Bu hafta cinayet temalı dizilerle sizinleyim. Birbirinden özel ve kaliteli dizi önerileri de sizinle olacak. Videoya geçmeden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalım yavaş yavaş büyüyor ve güzel yorumlarınızı okudukça daha da mutlu oluyorum. 1000 abone hedefime de destek olmak isterseniz ve abone olursanız beni bir kez daha çok mutlu etmiş olacaksınız. Öyleyse gelin dizi önerilerine hep birlikte bakalım. Normalde videolarda en sevdiğim, en fazla önerdiğim diziyi listenin sonunda sizlere aktarıyorum. Ama bugün bir istisna yapacağım çünkü bu dizi benim için efsaneler arasında. Diziye geçmeden de şöyle diyeyim. Yıllar önce bir dizi izlemiştim. İzlediğim o dizinin adı Six Feet Under'dı. Ki o dizide başyapıt denebilecek kalitede ama başka bir videonun konusu. Her neyse. Six Feet Under dizisinde bir oyuncu oldukça dikkatimi çekmişti. Dizideki karakterin adı David Fisher'dı. David Fisher, cenaze hizmetleri veren, muhafazakar bir ailenin, evde sessiz sakin olan, dışarıdaysa sakladığı yanlarından arınmış iki hayatı yaşayan bir adamdı. Karakter gay rolündeydi ve izlerken bu adam kesin gerçek hayatta da gay olmalı diye düşünmeme neden olan rolünü yaşayan bu adamı Google'layınca isminin Michael C. Hall olduğunu ve gay olmadığını öğrendim. Ve bu muhteşem aktör yıllar sonra bugün size ilk önereceğim efsane diziyle tüm dünyaya tanındı. Hangi dizi mi? Tabii ki Dexter. Bu muhteşem dizinin konusuysa şöyle. Dexter Morgan Miami Metro Polis Departmanı'nda analist olarak çalışıyor. Uzman olduğu konuysa kan sıçramaları analisti olan Dexter hem işini yapıyor hem de farklı bir hayat yaşıyor. Bu farklı hayattaysa seri katil olduğunu görüyoruz. Şöyle düşünün, bir cesetten kurtulmayı en ufak detaylarına kadar bilen, kan sıçrama detaylarına hakim olan ve direkt polis biriminin içinde yer alarak her şeyi önceden algılayan bir seri katil. Ürkütücü değil mi? Peki Dexter'ın konusu bu kadar mı? Hayır. Dexter kurbanlarını seçerken suç işlediği bariz olduğu halde adaletin kıskacından kaçan, paçayı kurtardığını düşünen bu kişilerin peşine düşüp onları öldürüyor. Cinayetleri de geceleri işliyor. Yola çıkarken de Tonight is the night, yani bu gece o gece diye başlangıç yapıyor. Bu dizi Dexter Morgan'ın bir yanda seri katil olan acımasız yanını, bir diğer yanda da gayet normal davranan, işinde ve özel hayatında sıradan görünen yanını ustalıkla işliyor.
Bakın bu dizi bugün size önereceğim, önerdiğim dizilerde izlemediyseniz ilk izlemeniz gereken dizi. Ayrıca yıllar sonra diziye ekstra bir sezon daha çektiler ki o da harika gitti. Fakat final bölümü birçok kişi tarafından beğenilmedi. Dexter toplam 96 bölümden oluşan bir dizi ve IMDb puanı da 8.7. Şunu tekrar belirteyim. Bu diziyi izlemediyseniz çok şanslısınız. Çünkü harika bir serüven sizi bekliyor. Gelelim ikinci dizi önerisine. Dizinin adı Broadchurch. Bu dizinin konusuna geçmeden dizide oynayan size bakın 3 tane kişinin fotoğrafını göstereceğim. Neden bu dizi izlenir? Buradan bile anlayacaksınız. Ki bu isimler gördüğünüz üzere David Tennant, Olivia Colman ve Jodie Whittaker. Dönelim dizinin konusuna. Efendim, Broadchurch isimli kasabada 11 yaşında genç bir çocuk hayatını kaybediyor ve öldürülüyor. Sessiz, sakin, kendi halinde bir kasabada böylesine korkunç bir durum yaşanınca herkes panikliyor, büyük bir şok yaşıyor. Çocuğun katilini araştırmaksa dedektifler Alec Hardy ve Ellen Miller'a düşüyor. Bol bol ters köşe, bol bol kalite kokan bu diziyi izlerken müthiş keyif almıştım. Ayrıca görsellerde dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama görsel olarak, bölge olarak, doğa olarak oldukça farklı bir yerde çekilmiş bir dizi Broadchurch. Ki kasaba gerçekte olmayan kurgusal bir isimle dizide kullanılıyor. Gerçekte ise bölgenin bulunduğu yerin ismi ise İngiltere'de yer alan West Bay Bridport. İzlerken heyecan duyacağınız bu güzel dizi 3 sezondan oluşuyor. 3 tane BAFTA ödülü var, 24 bölüm ve IMDb puanı da 8.4. Bir sonraki dizi ise çok sevdiğim bir İskandinav dizisi olan Forbrydelsen dizisinin oldukça kaliteli şekilde uyarlanmış Amerikan versiyonu olan The Killing. Neden The Killing'i listeye dahil ettim? Şöyle hemen anlatayım. Çünkü Killing Disney Plus kütüphanesine çok yakın bir zamanda eklendi ve bu diziyi hemen videodan sonra bile Disney Plus üyeliğiniz varsa izleyebileceksiniz. Bu anlamda bir kolaylık olduğu için listeye The Killing dizisini de dahil ettim. Dizinin konusuna geçmeden de şunu belirtmek istiyorum. Eğer Agatha Christie romanlarını seviyorsanız, ters köşeleri seviyorsanız, bölümler bitince hemen yenisini izlemek istiyorum, ağır bir işleyiş olmasın, su gibi aksın diyorsanız bu dizi o dizi. Benden söylemesi. Gelelim The Killing dizisinin konusuna. Seattle'da geçen dizide oldukça kasvetli bir hava, karanlık bir tema hakim ve genç bir kız öldürülüyor. Bu genç kızın ölümü o kadar çarpıcı ve bölgeyi derinden sarsan bir olaya dönüşüyor ki davaya atanan dedektifler büyük bir yükün altına giriyorlar. Öldürülen Rosie Larsen'in katili kim? Soru bu.
Konu da bu. Kızın ailesinden öğretmenine, arkadaşlarından tanıdıklarına birçok şüpheli var. İzlerken size düşen de tahmin etmek ve keyifle izlemek olacak. Dizideki dedektiflerden kadın olan Sarah Linden, erkek olansa Stephen Holder ki Stephen Holder'ı canlandıran aktör Joel Kinnaman ki kendisini Altered Carbon ve House of Cards dizisindeki harika performanslarından hatırlayanlar olabilir. Dizinin IMDb puanı 8.3 ve 44 bölümden oluşuyor. Disney Plus üyeliği olanlar bu diziyi mutlaka izlemelisiniz. İddia ediyorum çok güzel zaman geçireceksiniz ve arka arkaya bölümleri izliyor olacaksınız. Phoebe Waller-Bridge ismini duyunca aklınıza ne geliyor? Tabii ki başta Fleabag. Sonrasında birçok Emmy ödülü, sonrasında James Bond filmi, sonrasında yeni açıklanan Indiana Jones serisindeki rolü. Bunlar derken kaleme aldığı harika dizilerden bir de Killing Eve var. Bu sefer bir kadın seri katille karşı karşıyayız. Belki de dizi tarihinde gelmiş geçmiş en farklı, en çekici, en sevimli psikopat olan Villanelle'in hikayesini izliyoruz. Dizinin konusuna bakacak olursak, ajan olmayı her şeyden çok isteyen Eve isimli bir kadının masa başında çalışmaktan sıkıldığını ve işinde mutsuz olduğunu görüyoruz. Eve, hayatında aksiyon ararken bir tarafta da Villanelle isimli acımasız ve yetenekli bir katili izliyorsunuz. Villanelle masum ve tatlı görünüşünün altında, ki burada kendisini görüyorsunuz, oldukça tehlikeli bir katili saklarken bu iki kadının yolları kesişiyor ve Eve için her şey değişirken Villanelle de artık eskisinden farklı birine dönüşüyor. Bir tarafta kaçan, bir tarafta kovalayan, tam bir kedi fare oyunu. Villanelle'e can veren Jodie Comer için bile bu müthiş dizi izlenir. Bence diziyi tek başına sürükleyen de oydu. Oldukça keyifli bir dizi, izlemesi zevkli bir dizi. Özellikle ilk sezonlarında oldukça keyif almıştım. Bunu da tekrar belirtmiş olayım. Bir de kadın seri katil fikrini böyle güzel şekilde işleyen başka bir dizi var mıydı? Pek anımsayamıyorum, bu konuda şüpheliyim. O nedenle mutlaka izleyin. Final bölümü bende bir tık hayal kırıklığı yarattı, onu da aktarmış olayım. Ama dizi her sezon biraz kan kaybetse de bence izlenmeyi hak ediyor. IMDb puanı da 8.1 olan bu güzel dizinin toplamda 32 tane güzel bölümü var. Son sıraya da yine favorilerimden olan bir taneyi sakladım. Son sırada önereceğim bu dizinin yeni sezonu 2023'te gelecek. Dizi tarihinin en psikopat, en garip, en manyak karakterlerinden Joe Goldberg'in hikayesini anlatan You bugün önereceğim son dizi olacak. Psikolojik gerilim, polisiye birleşiminden oluşan bu müthiş dizinin konusuysa şöyle. New York'ta yaşayan Joe isimli bir adam var. Gayet sessiz, sakin, kendi halinde olan bu adam kitapçıda çalışan biri. Derken bir gün Joe'nun çalıştığı kitapçıya dünyalar güzeli bir kadın geliyor. Bu kadının adı da Guinevere Beck.
Joe kızı görür görmez aşık oluyor. Buraya kadar her şey normal. Ama Joe tam bir stalker. Tam bir sapık, aşırı takıntılı bir adam. Beck'in hayatına girmek için Joe'nun yaptıklarını ve ne kadar ileri gidebileceğini bu dizide izliyor olacaksınız. Joe Goldberg karakterine can veren Penn Badgley o kadar iyi bir performans sergiliyor ki katıldığı televizyon programlarında "Joe'ya özenmeyin, şu adamı sevmeyin" diyor. Ayrıca dizinin ilerleyen sezonlarında oyunculuğunu çok beğendim ve Love karakteriyle arıza endam eden Victoria Pedretti de yer alıyor. Ki spoiler olmayan bir bilgi olsun, onun dizideki performansına bayılacaksınız. Mükemmel bir oyuncu. Joe'nun neleri göze alabileceği, günümüzde sosyal medya etkisiyle nelere ulaşılabileceği, bir katilin nasıl kendini kamufle edebileceği ustalıkla işlenmiş. Mutlaka ama mutlaka izleyin. Evet, bu bölümün de sonuna gelirken hatırlatma yapayım. Her hafta kanalımda yer alan topluluk sekmesinde yayınladığım anketten oy kullanarak önümüzdeki haftanın videosunu siz belirliyorsunuz. O nedenle oyunuzu kullanmayı unutmayın. Verdiğiniz oylar neticesinde önümüzdeki hafta yayınlayacağım video yine sizlerin kararıyla belirlenmiş olacak. Ayrıca tekrar hatırlatayım, abone olursanız, hedefime destek olursanız beni çok mutlu edeceksiniz. O nedenle bir abone olursanız, bir de videoyu beğenirseniz benim için oldukça güzel olur. Tekrardan da teşekkür ediyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yepyeni bir videoda, yepyeni bir konuyla tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.